Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve altıncı koşu olan İstanbul Emniyet Müdürlüğü koşusu başladı. İçeriden gelen bir numaralı Master of Puppets liderliği almıştı. altı numaralı Hermione Granger temposunu arttırıyor ve ona yakalayıp liderliği alıyor. Farkı da bir boya kadar çıkartıyor. Üçüncülükte orta kulvarda üç numaralı Rage of the Wind, iki boy gerilerinde beş numaralı Pilot Boy, bir buçuk boy geride iç kulvarda iki numaralı Polpo, bir boy kadar gerisinde dört numaralı Cingöz sırasıyla son bin metreye doğru yaklaşılıyor. İçeride altı numaralı Hermione Granger önde, fark iki boy kadar. üç numaralı Rage of the Wind ikinciliğe girdi. Yarım boy geride içeride bir numaralı Master of Puppets. Yarım boy gerisinde dış kulvarda dört numaralı Cingöz, bir boy geride beş numaralı Pilot Boy. Yarım boy geride içeride iki numaralı Polpo sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. altı numaralı Hermione Granger önde, fark bir buçuk boy kadar. Orta kulvarda üç numaralı Rage of the Wind yarım boy geride içeride. bir numaralı Master of Puppets bir boy geride dört numaralı Cingöz, daha sonra beş numaralı Pilot Boy içinde iki numaralı Polpo sırasıyla virajı da önde dönüyor altı numaralı Hermione Granger. iki boy gerisinde orta kulvarda üç numaralı Rage of the Wind içinde bir numaralı Master of Puppets onu takip ediyor. iki boy geride iki numaralı Polpo daha geride. Dış kulvarda beş numaralı Pilot Boy sırasıyla son üç yüz metreye girildi. Farkı dört boya kadar çıkartıyor altı numaralı Hermione Granger. Daha gerideki üç safkan farkı azaltmaya çalışıyor onlardan. En dıştan gelen iki numaralı Polpo ikinciliğe girdi. dört boyluk farkla iç kulvardaki altı numaralı Hermione Granger önde. iki numaralı Polpo ikincilikte. Farkın azalmasına izin vermedi altı numaralı Hermione Granger ve de tabii işte koşuyu kazandı. iki numaralı Polpo ikinci, üç numaralı Rage of the Wind üçüncü, bir numaralı Master of Puppets koşuyu dördüncü olarak tamamladı. beş numaralı Pilot Boy da beşinci oldu. altı numaralı Hermione Granger Vedat Abiş'te altıncı koşu olan İstanbul Emniyet Müdürlüğü koşusunu kazandı.